Vites kutusundan herkese selam arkadaşlar. Bu videoda Split Second'ın 6. bölümdeyiz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız fragmanda bize termik santrallerden, nükleer santrallerden falan bahsedilmişti. Bakalım işin aslı ne? Hep birlikte izliyoruz.
The epic journey to being crowned season champion gathers pace. It's action all the way as the gates to the power plant are thrown open for the first time. Meanwhile, drivers are finally able to fight back against the chopper in all-new Air Revenge, with an exclusive car at stake for today's winning contestant. Hold on to your seats because things are about to get even hotter.
Arkadaşlar, helikopterle artık biz de savaşabiliyoruz. Air Revenge. Ama sürprizi sona saklayalım. Her şey sırayla. Yarışlarla başlıyoruz arkadaşlar. Ben maalesef bu arabayı seçmeyeceğim. Geçtiğimiz bölümde beni elit yarışta sıkıntıya zorladı. Ben Hanzo GT ile devam ediyorum. Dediğimiz gibi arkadaşlar, artık sezonu yarıladık ve 6. bölümde işler daha da kızıklaşıyor. Kızık kızık. Evet, bir güç santralindeyiz. Termiği de var, nükleeri de var. Sanayi bölgesi olduğu açık. Au, belli buralarda bir şeyler olacağı. Yanlamasan sevineceğim. Hiç kimseyi alamadık mı lan? Vay, vay arkadaş. Dur bakalım buradaki şey neymiş? Kırmızı şeyi olan. Çok işimize yarayacak çünkü 8. sıradayız. Aha. Bacayı patlattık agalar. Nükleer savaş. Çok vasat ilerledik, anlamadım niye ama. Kimse de kimseyi patlatmıyor benim haricimde. Yani rekabet de... Ne oldu abicim? Niye öyle? Allah Allah. Benim araba daha kontrollü arkadaşlar. Size bunun garantisini verebilirim.
Sonunda bir 5. sıra gibi bir sıra aldık. Hayır. Neyse, son turda bir yön değiştirme yapacağım. İşime yararsa. Yön değiştirme vardır kesin ya. O olmazsa olmaz o abi. Aha. Aa, birileri bir şey yaptı. Ve üçüncü olduk bir anda. Hadi artık yönle ilgili bir şey yok mu abicim ya? Yapma bunu bak, son tur. Üçüncülüğü alak bari. Aha! İşte bunu bekliyordum. İkinci bacayı da patlattık arkadaşlar. Ve ikinci olduk bir anda. Ve birinci olduk bir anda. Arkadaş çift rakip yapmasa. Ya yapma. Ya yapma ya. Bu kadar basit mi ya? Bu kadar basit mi ya? Ben anlamıyorum abi ya. O kadar iyi gidiyoruz. Bir anda hepsi rubber band yapıp geçiyor. İşte bu ya. Rubber band nedir? Rubber band, oyuncuların yapay zeka kontrolü rakiplerinin çok önüne geçmesini önlemek için tasarlanmış, yarış oyunlarında bulunan bir yapay zeka özelliğini ifade eder. İyi ayarlandığında bu yapay zekalar bir yarışın başından sonuna kadar tutarlı bir zorluk seviyesini koruyabilir ve bu da yarıştaki heyecan ve zorluk seviyesini güzel bir derecede tutar. Ancak fazla abartılırsa kanser olacak derecede oyun burnunuzdan gelebilir. İşte Rubber Band'e örnek birkaç oyun. Need for Speed Underground 2.
Oha! Ne oldu lan ona?
Need for Speed Most Wanted.
Oha yani böyle bir şey olmaz abi ya. Yok be. Sen gene en iyisi bir daha spin at abi. Ay be.
Rubber banding aslında bütün yarış oyunlarında olan bir özellik. Doğru ayarlanırsa keyifli bir yarış, kötü ayarlanırsa kanser dolu bir yarış olur.
Bırak be. Ya dik dik. Ya ay. Sik. Ya öf. Öf.
Yapmıyorum kardeşim seni. Bu ilk ve son beşinciliğim olacak. Moral bozmuyoruz. Şimdi Air Revenge yapıyoruz. Evet, yeni bir oyun modu. Bu sefer biz saldıracağız. Ben Cobretti Vortex alıyorum abicim. Hı, helikopteri biz vuracağız herhalde. <laughs> Hele sen gel bakayım. Kay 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 kay. Oo, tamam dayı. Vururuz dayı. Sıkıntı etme dayı. Bir o bize vuracak, bir biz ona vuracağız. Tamam. Logoyu gördün mü bas diyor. Tamam. Kırmızıyı vurdun mu daha çok vuruluyor. Biliyor. Hadi artık bizim de sıramız gelsin. Aa, roketleri engelledim. Ama logo çıkmadı. Ne oldu? Ya. Böyle vururuz işte. Hadi. <laughs> İyi, eğlenceliymiş lan. Yok ol. Aa, ya yapma.
Dördüncü olduk. İyi mi? Neyse. Eğlenceliymiş. Yani onu öğrendik. Evet, bir yarış daha var. Arkadaşlar bilmiyorum yani arabalar çok yanlıyor ya. Bu hızlılar da çok yanlıyorlar abi. Kontrol edemiyorsun ya. Vortex'le devam abi ya. Tanıdık bir pist. İşimizi görür. Güle güle. Oho. <laughs> Mor gitti. Geber ki. Güzel. Ah, kendini mi patlattın lan? Allah. Dur dur gel. Benim size sürprizim bol. Abicim yönümüzü değiştirelim. Sana zahmet. Niye değişmedi? Hayret, yönümüz değişmedi. <laughs> O zaman böyle. Kardeşim bay bay. Lan! Son anda ha? Çok güzel. Harika ya. Bayılıyorum size ya. Bayılıyorum size ya. Son turda, son düzlükte ne güzel ya. İşte bu split second arkadaşlar. Hiçbir şey belli olmaz. Bayılıyorum. Şaka gibi ya. Abi inanmıyorum. Duruyor, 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 duruyor. 3 tur. Sonra öldüreyim. Adamı keseyim. Kullanayım, gücümü kullanayım. Ya şaka gibi abi ya. Ciddi olamazsın ya. Bu bölüm ne oluyor bize ya? Bu ne oğlum ya? Bu nasıl bölüm ya? 5, 4, 4. Hadi tırda da 10. olak da tam olsun anasını satayım.
Sal. Oy oy, hadi bakalım devam et. Devam. İzlet, izlet. Kazayı izlet ki böyle daha da motivasyonum düşsün. Tır benden daha hızlı olunca benim haller. Sudden Death ne lan? Oğlum birinci olduk lan. Süre bitti. Nasıl birinci olduk? <laughs> Hiç sorgulamıyorum, tamam mı? Hiç. Ne kazandık lan? Ha, şu sinirimizi bozan araba. Cobretti GT500. Bence bunları bir elden geçirip elit yarışa giriş yapalım. Şu Cobretti'yi de bir denemek istiyorum. Aa, oyun hata verdi. Aa.
Aa ne güzel. Bu bölüm hiçbir şey doğru yolunda gitmiyor ha. Evet arkadaşlar, oyun hata verdi. İlk defa oyun attı yani, anlamadım ben de. Dediğim gibi şunları bir elden geçirelim. En azından bir şansımı deneyeceğim. Cobretti GT500 çok umut vaat eden bir otomobil bence. O yüzden onu en koyu rengiyle yarışımıza sokacağım. Biz yarışırken başımıza bayağı bela olmuştu. Umarım şimdi de bize bela olmaz. <laughs> Aston Martin DBR9 deriz biz. Şöyle bir sarsılın bakalım. Oy. Oh! Oh! Ne oldu? Duble break. Break. Şunu izleyeceğim lan. Evet. Sarsıntıdan patlamış. Olduk mu birinci? Haydi. Şerefsiz. İtti beni lan. Evet, son tur. Hiç harcamayacağım çünkü bunlar her an her şeyi yapabileceği için. Kankam ne oldu? Dokunmadım bile. Ay inanmıyorum ya. 4 saniye mi? O zaman dur. Hadi güle güle. Sen o altında yat bakalım. Hadi. Başlıyoruz hadi. Bakalım ne yapacaksın? Bu bir. Bonus. Aa, bonusumuz da açıldı. Aa, sen öyle yat aşağı hadi bakalım.
Beni daha fazla yaralama. Ben mi sevmedim seni, yere batsın yalan.
Evet arkadaşlar, ikinci hatamızı da aldık. Ben artık hiçbir şey beklemiyorum bu oyundan. Aç şu helikopteri. Ver şunu. Hadi yallah. Artık işi biliyoruz. Ver deflection'ı. İşte bu. Teker teker domine edeceğiz kardeş buraları. Ver lan şunu da. Ver lan.
Al sevgilim kır kalbimi, yine paramparça.
Allah Allah. Üçüncü şeyimiz de değişik. Yani arkadaşlar. <laughs> Neyse, zaman kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Biz yeterince kanıtladık bu sezon bölümünde iyi iş çıkardığımızı. Şimdi Ryback Cyclone RS ile zamana karşı yarış. Hadi bakalım. Aa, biz bunu kullanmıştık DLC diye. Lan! Gece oldu. Baca üstü. Aman, baca yıkıldı üstümüze moruk.
Oo! Oo! Tam bir Need for Speed The Run atmosferi yok mu? <laughs> Abicim ben nasıl geçeyim? Neyse ikinci olduk. Oğlum o neydi lan? Ama en azından kaza yapmadım dayı ki. Oy. Evet arkadaşlar, şimdi elit yarış zamanı ve ben hangi arabayı alacağımı çok iyi biliyorum.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Dördüncü mü bu? Dördüncü hata verdikten sonra elit yarışımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, sezonumuzu yarıladık ve bu sezonun yarısında bir elit yarışta daha karşınızdayız. Her bir elit yarışta daha fazla aksiyon, daha fazla risk görüyoruz. Ve işte karşınızda 6. bölümün elit yarışı. Görmüş olduğunuz gibi 36 puanla şampiyonada hala 1. sıradayız. Arkamızdan Raptor ve Vixen geliyor. Tanıdık isimler. Ve bakalım bu yarışta bizi ne bekliyor? Yine bir DAX'tayız. Şöyle bir sizi... Vay be. Oh yeah. Çok yakınız. Olmaz. Yönümüzü değiştirelim.
Aa, torpedo. Yazık oldu. Aa, kankam dön istersen. Keyfine göre de yine. İstersen dön. Yani biz viraj almak deriz literatürde. Oo. Gene yol değişti. Gemiye ne oldu? Gemi denize düştü lan. Oğlum yol bir kere daha değişebiliyormuş. Oh. <laughs> Bu neydi? Birinci olduk. Ben de yön değiştiriyorum dayıke. Hadi bakalım. Lütfen o gemiye. Abi. Neler oluyor? Yardım edin. Geliyor Vixen. Oy. Açalım biz kısa yolumuzu ve bu yarışı da zaferle bitirelim. Ben tuttum seni kanka. Sen benim favorimsin artık. Tebrikler. Evet, 7. bölümde ne kazandık? McLaren MP4 Elite S510 aslında. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 6. bölümün elit yarışını sonlandırdık. Ve 44 puanla şampiyonada hala 1. sıradayız. Ben Threshold Break'i seçiyorum. Bakalım neymiş.
Next time on Split Second.
Evet, yine bizi bir köprüler karşılayacak galiba. 6. bölüme çok kötü başladık. Yani benim moralim 0 0 0'dı. Ama sonradan GT500'ü ele aldık. Cobretti GT500'ü ve görmüş olduğunuz gibi böyle sildik süpürdük. En azından birincilikler daha fazla. Yani sonunda elit yarışa da çok epik bir sonla bitirdik ve birinci olduk. Ve bu da tadı tuzu oldu aslına bakarsanız. Şimdi sırada 7. bölüm var. Peki bakalım 7. bölüm bizi neler bekleyecek? Bir sonraki bölümde hepimiz göreceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.